Yapıyorlar. Evet.
Peki hocam. Birinci sorumuzdan başlayayım o zaman ben. Ee, şimdi Buhari ve Müslim'de geçen bir hadis-i şerif var. İzleyicilerimiz de muhtemelen görmüşlerdir, denk gelmişlerdir, biliyorlardır. Baş tarafını hızlıca geçeyim. Ee, diğerinde aynen okuyorum. Taunla alakalı, veba hastalığıyla alakalı. Başına bu hastalık gelen kişi sabreder, beklerse, sevabını da Allah'tan dilerse, e, şehit sevabı yazılır ona.
Bulunduğu beldeyi de terk etmezse, beklerken derken yani o kalsın.
Terk etmezse, beklemekten kasıt o, evet, yani karantina.
Evet, evet, evet. Karantina, evet.
E, beklerse ve başına gelene sabrederse Allah ona şehit sevabı yazar.
Hı hı.
Başka hadis kaynaklarında da yine vebayla, e, vebadan ölen kişi, çocuk doğururken ölen kadın, suda boğulan, işte e, ateşte yanan, depremde ölen gibi çeşitli rivayetlerdeki e, zayıflık, saatlik derecesine girmeden söylüyorum.
Ya.
Bu tip müjdelerle karşılaşıyoruz. Yani bunlarla e, ölen kişinin şehit olabileceği. Şimdi biz o dönemde yaşamadığımız için e, gün, güncel hastalıklarımızla alakalı bir şey diyen hoca yok. Ya da kıyas da yapmak istemiyorlar. Halbuki mesela veba, Covid on dokuz veba gibi bir hastalık. Ya da buna benzer geçmişte yaşadığımız grip hastalıkları onun gibi bir şey. Ya da ölüm şekilleri değişti. Yani geçmişte ya suda boğulur ya işte e, depremde kalır. Şimdi evler sağlam yapıldığı için depremde ölmüyor adam ama trafik kazasında ölüyor ya da başka şeylerde ölüyor. Bu güncellemeye ihtiyaç var mı bu konuda? Yok mu ya da öyle sorayım, var mı demeyeyim de yok mu? Bir diğeri, biz bu Covid on dokuzu bu hadis kapsamına sokup e, hakikaten şehit sevabı yazılır e, hükmünü verebilir miyiz?
Bir kere Covid on dokuz yani korona dediğimiz hastalık e, salgın bir hastalıktır. Veba denilen tek tip hastalığın adı değildir. Salgın hastalığın, taun denilen salgın hastalığın adıdır. Dolayısıyla salgına dönüşmüşse bir hastalık artık e, bu hadisin çerçevesi içerisine girer mi? Evet girer. E, bu ama trafik kazaları girer mi? Yani deprem için hayır. Deprem e, toplu bir e, afettir. E, haliyle yani trafik kazasının içerisinde kişinin kendi sürati vardır, karşı tarafın hatası vardır, şu vardır, bu vardır. O değil. Ama toplu gelen bu nevi yani deprem gibi, müthiş sel gibi, ondan sonra yanardağ patlamaları gibi hadiseler genellikle nedir? Bu afetlerin içerisine girer. Dolayısıyla hükmü şehitliğin de içerisine girer. Geri döndük. Belki hadiseye şuradan başlamamızda fayda var. Cihattan başlamamızda fayda var. Cihadın şimdi efendim eskiden cihat kılıçla yapılıyormuş, mızrakla yapılıyormuş, okla yapılıyormuş ve benzeri.
Evet.
Günümüzde cihat kalemle yapılıyor. E, günümüzde cihat ilimle yapılıyor. Yani ilimle yapılana, kalemle yapılana, işte basın yayın yoluyla yapılana cihat denir mi? Denir. Ama unutmayalım, bu hükmü cihattır.
Ortaya can koyarak cihat meydanına çıkmak daima farklıdır. Ben ne yapıyorum? Canımdan vazgeçiyorum.
Evet.
Allah'ın ismi celali yücelsin. Hak dava ufuklar ötesine gitsin. Ee, Ezan-ı Muhammedi nice yeni dağlarda, nice vadilerde, nice ovalarda, nice ülkelerde, nice sahillerde yeniden semaya yükselsin arzusu, iştiyakıyla veyahut da vatanımı, milletimi, dinimi korumak arzusuyla ben ortaya can koyuyorum ve bunun karşılığında da şehit oluyorum. E, bu asıl cihat budur, asıl şehadet de budur. Bu, bu gerçeği bir unutmayalım. Biz sonra kalemle olan cihada cihat diyorsak diyelim ama bunun hükmü cihat olduğunu yani unutmayalım. Diğer mücadelelerin adı belki samimiyetimiz sebebiyle, belki gayretimiz sebebiyle, belki gayretimizin e, sebep olduğu geniş çerçeve sebebiyle çok daha büyük ecir de alma imkanı elde edebiliriz. Ama hiçbir zaman ortaya can koymayla, Allah için can koymayla e, diğer cihatların kıyası mümkün değildir. Giderek artık o cihat eskide kaldı. E, bugün hükmü kalmadı, kıyamete kadar var. Ya hadiselerin varlığını görüyoruz. İşte Karabağ'da yaşanan hadiseleri biliyoruz. Suriye'de yaşanan hadiseleri, Irak'ta yaşanan hadiseleri, Filistin'de yaşanan hadiseleri biliyoruz. Hala ortaya yürek koymak, hala can koymak, hala mücadele ruhu koy, koymak ve bu uğurda candan vazgeçme arzu ve iştiyakı insanları ayakta tutan bir yapıdır ve o cihadın yerine onu silerek başkasına oturmak caiz değildir. Böyle bir anlayış, dünün cihadıydı o gibi, onu silin artık aklınızdan çıkarın gibi bir anlayış yanlış bir anlayıştır.
Hocam, onlara ölü demeyin, onlar Allah katında diridirler ayeti kerimesinin e, odur diyorsunuz.
Onu diyelim. Evet. Kastettiği de o, on, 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 onlardır.
Bu değil.
Bu değildir. Ee, aynı şekilde şehadete gelince de aynı değildir. Allah uğrunda can vermek farklı bir şeydir. Hani bir hadis-i şerifte ki sahih bir hadis-i şeriftir, müttefakun aleyhtir de, yani iki iz var, iki damla vardır. Onlardan daha Allah katında sevimli damla yoktur. İki iz vardır. Onlardan daha Allah katında sevimli bir iz yoktur denilirken birisi Allah için akıtılan gözyaşı damlasıdır. Birisi gazinin ve şehidin yarasından akan damladır. Diğeri de birisi cihat meydanında kalan yara izidir. Diğeri nedir? Allah'a ibadet için bedende kalan izlerin adıdır. İkisi de birbiriyle güzellikte yarışırlar. Bunlardan daha güzel damlalar, bunlardan daha güzel izler yoktur. Bu, bu gerçeği bilelim. Haliyle şehitlik de aynıdır. Daima Allah yolunda can vermek, meydana çıkmak, cihat ruhuyla verilen şehitlik, şehitliğin aslıdır. Diğerleri ona benzetilen hükmü şehitliklerdir. E, bu uğurda hani fedakarlığı daha çoktur, sabrı çoktur, sebatı çoktur. İşte mücadele ederek kendi hastalık kapmıştır, nice insan hastalıktan kurtarmıştır. E, bu uğurda insanları doğru yönlendirmek için çırpınır, çok büyük ecirler kazanabilir.
Ama şunu unutmayalım, bu hükmü bir e, şehitliktir ve Cenab-ı Allah ecrini e, ondan ümit ediyoruz, ondan vereceğini ümit ediyoruz.
Eyvallah.
Peygamber Efendimiz de bu müjdeyi veriyor. Evet.